Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Sait. Bugün sizlerle birlikte söz verdiğim o büyük açılım videosuna karşınızdayım. Evet, benim bu gene birikim hesabındayız. Bu hesabın adını açılım yapacağım bu arada, bakayım. altmış elmas istiyormuş arkadaşlar, neyse. Evet, şimdi bu videoda bakın göstereyim Brawl Pass'i size. Şöyle Brawl Pass'i görüyorsunuz. Bakın Brawl Pass bu kadar geli. Brawl Pass'te bu kadar ilerledim. Sadece önemli olan Brawl Pass değil. Kupa yolunda da biraz ilerledim. Aa, büyük jetonlar aldım. Evet, bugün hazırsanız bakalım. Bu videoda en az üç karakter açacağız. Ama dördüncü karakteri açmamız da büyük ihtimal anca bir tane de kostüm alacağız. Alalım. yüz altmış beş üç puanı. on tane elmasımızı alalım. Cebimize atalım. altı yüz kırk altı. yetmiş kredi daha. Gerçi ben niye burayı topluyorum arkadaşlar? Dur bir saniye. Arkadaşlar bir an unuttum. Buradan üç yüz yirmi krediyi aldım. sekiz yüz kırk beş. iki yüz altını aldım. Cebime attım. yüz güç puanı. üç yüz yirmi krediyi de aldım arkadaşlar. Ve bir geliyor. Bu hesabın birisi de oldu. Haydi diyorum. Yeni bir Ender Savaşı diyor. Kimmiş bakalım? Tabii ki de Rosa. Aa, direkt Rosa'yı da açtık arkadaşlar. Direkt Rosa da geldi. Yeni bir Süper Ender Savaşı diyor. Karlı seçiyorum. Tamamdır arkadaşlar. Kupa yolundan direkt iki karakteri aldık. Şimdi bu Brawl Pass'ten devam edelim. altı yüz kırk altı. altmış kroma kredi. Kroma kredilerden bir karakter açacağız bugün arkadaşlar. yetmiş kredi daha aldım. altı yüz kırk altı. Güç puanı. kırk kroma kredi daha bakın. Net görüntü göremiyorsunuz. Bir ama arkadaşlar şurada. Heh. dört yüz altmış beş oldu. Brawl Pass'te bir kırk daha var. Yani bugün bir kronometrik aç daha açacağız. Aldım krediyi şöyle. Dur şöyle uzaktan çekeyim ben. Şimdi net görüyorsunuz. O elmas. Böyle yetmiş kredi daha. Ana arkadaşlar. <laughs> Birazcık az kalıyor ama sıkıntı yok. altı yüz kırk tane altın aldım. yetmiş kredi daha. Aga! Arkadaşlar azıcık bir elmas kalıyor bakayım. on üç elmas. Sizce arkadaşlar elmaslarla direkt karakteri açayım mı? Bence açalım. Açıyorum ve kar. Karlımız da geldi. Bize sefayı getirdi. Yeni bir destansı açı et. Bu bu Frank bir Allah dur bu o değil. Frank ha. Frank'i de seçelim şuradan arkadaşlar. Tamam haydi diyorum. Evet üç üç karakter birden açtım. Şimdi de dördüncüyü